Güzel bir sonbahar günü Sevecen güle oynaya Tomurcuğun evine gitti. Dereye taş toplamaya gidiyorum. Sen de gelmek ister misin? Diye sordu. Ama Tomurcuğun canı hiçbir şey yapmak istemiyordu. Şimdi gitmek istemiyorum Sevecen. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Çok üşüyorum. Başım ağrıyor. Hatta kulağım da ağrıyor diye yakındı. Sevecen, aa Tomurcuk senin yüzün de kızarmış. Üstelik ateşin var. Hemen Doktor Baykuş'u çağıracağım dedi. Sevecen hiç zaman kaybetmeden Doktor Baykuş'un evine gitti. Sevgili Doktor Baykuş hemen gel lütfen. Tomurcuk kendini çok kötü hissediyor. Çabuk ol dedi. Baykuş hemen doktor çantasını toparladı, beyaz önlüğünü giydi ve alelacele yola çıktılar. Merhaba Tomurcuk. Hmm, bakalım ne olmuş sana. Önce göğsünü dinleyeceğim. Derin nefes al lütfen. Tomurcuk pijamasının üstünü çıkardı ve sakin sakin nefes aldı. Doktor Baykuş şimdi sırtını dön bakalım dedi ve Tomurcuğun sırtını da dinledi. Sonra aç bakalım ağzını kocaman, boğazını da görelim dedi. Tomurcuk istemiyorum diye itiraz etti. Doktor Baykuş, boğazın kızarmış mı görmem lazım Tomurcuk diye açıkladıktan sonra elindeki ışıklı aletle onun boğazına baktı. Doktor, şimdi de bu minik aletle kulağına bakacağım dedi. Ama Tomurcuk bunu hiç mi hiç istemiyordu. Ağlamaya başladı. Elleriyle kulaklarını kapattı. Sevecen onu cesaretlendirmek için elini tuttu. Korkma Tomurcuk, hiç canın yanmayacak dedi. Gerçekten de muayene sırasında yapılanlar Tomurcuğun canını hiç acıtmadı. Tomurcuk diyerek anlatmaya başladı Doktor Baykuş. Kulağın iltihaplanmış. Çok kötü üşütmüşsün. Sanırım sen pek şapka kullanmıyorsun. Tomurcuk endişeyle ama iyileşeceğim değil mi diye sordu. Tabii ki iyileşeceksin. Bunun için neler yapman gerektiğini anlatacağım. Hazırladığım bu şuruptan her sabah bir kaşık alacaksın. Güzelce bitki çayını içeceksin. Kulağını da sıcak tutacaksın. Tomurcuğun hastalandığını duyan arkadaşları hemen ziyaretine geldi. Gelirken de arıcık Baltazar bal, kelebek peri papatya, geyik böceği de kuşburnu getirdi. Tomurcuğa çok güzel bir çay yaptılar. Sevecen tavada darı ısıttı. Sonra iki küçük bez torbaya doldurdu. Bu torbaları soğuyana kadar kulağında tut lütfen dedi. Tomurcuk sıcak torbaları kulaklarına koydu. Ama elleri yorulunca kulaklarını uzun süre sıcak tutamadı. Sevecen, Tomurcuk bu böyle olmaz dedi. Biraz düşününce aklına güzel bir fikir geldi. Az sonra çok şirin bir şapkayla geri döndü. Şapkanın cepleri vardı ve o ceplere sıcak torbalar tamı tamına sığıyordu. Tomurcuk şapkayı başına geçirdi. Darı soğuyuncaya kadar da hiç çıkarmadı.
Tomurcuk birkaç gün sonra kendini daha iyi hissetti. Bol bol dinlendi. Şurubunu içti ve günde üç defa kulaklarını sıcak tutan şapkasını taktı. Arkadaşları onu her gün ziyaret etti. Ona masallar okudular, kukla oynattılar. Ertesi sabah Sevecen Tomurcuk'un masasında çok güzel taşlar gördü. Vay Tomurcuk, bu taşlar çok güzel. Kim getirdi sana? Tomurcuk övünerek dere kenarından kendim topladım dedi. Sevecen kızgınlıkla kendin mi topladın diye sordu. Bu yaptığın hiç doğru değil. Daha tamamen iyileşmedin ki. Şimdi yine hasta olacaksın. Ne yazık ki Sevecen haklı çıktı. Akşama Tomurcuk'un ateşi yine yükseldi. Tekrar yatağa düştü. İyice dinlenmesi ve yeniden kulak ısıtan şapkasını takması gerekiyordu. Tomurcuk her söyleneni yapıyordu. Çünkü iyileşmeyi artık o da çok istiyordu. Birkaç gün sonra Tomurcuk kendini daha iyi hissediyordu. Ateşi iyice düşmüştü ve banyo yapmak yeniden hoşuna gitmeye başlamıştı. Tomurcuk iyileşmişti ama bu defa Sevecen hastalanmıştı. Tomurcuk'un hastalığı ona bulaşmıştı. Şimdi Tomurcuk Sevecen'e bakıyordu. Doktor Baykuş Sevecen'i muayene etmeye geldi. Gördüğüm kadarıyla yeni bir küçük hastam daha olmuş. Hmm, bunu Tomurcuk'tan kapmışsın, dedi. Sevecen'e de çabuk iyileşmesi için neler yapacağını anlattı. Sonra Tomurcuk'u yine muayene etmek istedi. Sen artık hasta değilsin ama yine de baksam iyi olur. Tomurcuk tişörtünü çıkarttı. Doktor Baykuş göğsünü dinledi. Boğazına ve kulaklarına da baktı. Her şey tamam, sen iyileşmişsin küçük salyangoz dedi. Birkaç gün daha geçti. Sevecen şurubunu ve bitki çaylarını içti. Bol bol dinlendi. Artık kendini çok daha iyi hissediyordu. Arkadaşları onu her gün ziyaret etti. Onunla oyunlar oynadılar, resimler yaptılar. Doktor Baykuş kontrole geldiğinde Sevecen'in iyileştiğini görünce çok sevindi. Tomurcuk sonunda hep beraber dereye gidip taş toplayabiliriz diyerek zıpladı. Doktor Baykuş'un üç küçük yavrusu da yaşasın hadi dereye gidelim diye bağırdı. Biz de sizinle geliyoruz. Doktor Baykuş ciddi bir ifadeyle ama çok sıkı giyin diye onları uyardı. Tomurcuk ile Sevecen'e bunu söylemeye hiç gerek yoktu. Şapka, atkı ve ayaklarını sıcak tutacak ayakkabılarını unutmamışlardı. Derenin kenarında akşam geç saatlere kadar oynadılar ve kovalarını birbirinden güzel taşlarla doldurdular.